Bazı adam günahın günah olduğunu da bilmiyor. Yani kabul etmiyor. Canım ne var ki bunda diyor. Millet neler yapıyor diyor ya. Tamam da kardeşim herkes kendi bacağından asılacak. Herkes Allah'ın huzuruna gitti mi kendi hesabını verecek. Ya Ebu Cehil de puta tapmış ya. Biz de tapsak ne olur mu dediler haşa. Millet günah bataklığına düşmüş. Zina, fuhuş, faiz, içki, kumar gırla gidiyor. E, sahabe-i kiram ne yaptı? Allah'ın ayetleri geldikten sonra bir yudum içki içmedi. Bir kere kumar oynamadı. Bir lira faiz yemedi. Bir lira faiz yedirmedi. Hiç kimseye beş kuruş rüşvet vermedi. Hiç kimseden beş kuruş rüşvet almadı. Tesettür ayetleri indiği zaman Müslüman kadınlar hurma bahçelerinde hurma topluyorlardı Medine'de. Ayetler Medine'nin sokaklarında yankılandığı zaman ne yaptılar? Hemen buldukları bez parçalarıyla başını gözünü kapattı, hemen eve gitti. Niye? Allah ayet indirmiş. Bitti. Ya şimdi hazır hissetmiyorum kendimi. Şu an ya nefsime ağır geliyor. İnşallah ileride başlarız. İnşallah zamanla bize de dua et olur falan demediler onlar. O söyle bizim ahir zaman ümmetine bak. Bacım niye kapanmıyorsun? Aa hocam dua et inşallah kapanacak. Hocam diyor beş vakit namazımı kılıyorum diyor. Elhamdülillah. Allah tesettür nasip etsin diyor. Hocam inşallah dua et. Nefsim ağır geliyor.